Hoş geldiniz.
Teşekkürler Kerem Bey.
Nereden geliyorsunuz efendim?
İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul.
Evet.
Burada mı yaşıyorsunuz?
İstanbul'da yaşıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ee, şu an e, Amerika'dan yeni döndüm aslında. Ee, orada çalışıyordum. Ee, ülkeme daha güzel şeyler yapabilirim diye orada öğrendiklerimi buraya teşekkürler.
İyi, hoş geldiniz. Burada üniversite bitirdiniz mi? Bir iş yaptınız.
Ee, Boğaziçi Üniversitesi Genetik bölümünü bitirdim.
Sonra Amerika'ya gittiniz.
Sonra Amerika'ya gittim. Evet.
Orada okudunuz. Okudunuz mu?
Amerika'da e, çalıştım sadece. E, kanser, e, dünyanın en iyi kanser hastanesinden birinde çalıştım. E, New York'ta.
Boğaziçi Üniversitesi tıbbın bir alakası var mı acaba?
Boğaziçi Üniversitesi'nde tıp bölüm, orada genetik bölümü var sadece.
Var da ben mi bilmiyorum.
Ama yurt dışında çok güzel bağlantıları var. Ee,
Başka okullarda okudunuz mu?
evet, e, Boğaziçi'ni bitirmeden önce e, Amerika'da Michigan State'e gittim. Sonra Harvard'a gittim. E, geri,
Harvard'da burada on beşer günlük birer aylık kurslar gibi şeyler mi onlar?
kurs değil aslında, tamamen araştırma için gittim. Şeker hastalığı üzerine araştırma yaptım orada. Ve e, güzel bir şeyler bulduk ve bunun üzerine de e, article yazdık.
Evet, kiminle geldiniz yarışmaya?
Aa, Nevzat Korkut ve Murat Şenaltun benim üniversiteden yakın arkadaşlarım.
Nevzat Bey, hoş geldiniz. İlk barajı geçtiniz. Tebrikler. Üçüncü soru geliyor.
Teşekkürler.
Hangisi sırasında külah içinde lokum, akide şekeri dağıtılır? A. Kandil, B. Kına, C. Sünnet, D. Mevlid.
Hmm, Mevlüt. Bunların hiçbirine yani henüz bireysel olarak katılmadım tabii. Sünnet hariç tabii.
Yani hiç böyle mevlid falan, kına, sünnet, sünnet olurken
O yüzden evet. Evet, onu hatırlıyorum.
bir şeyler dağıttılar mı?
Süremi biraz daha düşük kullan kullanayım. Kandil kına.
Evet, beş saniyeniz var.
Tamam, B şıkkı kına son kararım.
B. Kına son kararınız.
Wow. Bayağı da.
Evet, çok okumaktan olsa gerek herhalde, değil mi?
Ya işte hiç bunlara önem vermedim aslında. <laughs> Yani me mevlitlere gitmedim hiç.
Verseniz iyi olur kına. Mevlid gitmedi. Kına.
Evet. Kına gecesine daha katılmadım.
Kına zaten katılamazdınız.
Evet.
Çünkü erkeksiniz yani. Ben size izah ederim, kız kınasına erkeklere alınmaz herhalde, değil mi?
Evet, aslında doğru. Kadınlar arasında yapılır.
Yani gelinlere kına yakılırken, gelin adaylarına. Erkekler olur mu? Olmazmış. Zaten yani ilk eleyeceğiniz şey herhalde oydu.
Evet.
Peki bin lira kazandınız.
Tamam, teşekkür ederim.
Güle güle kullanın. Hoşça kalın efendim.
Teşekkürler.
Buyurun.
Tamam.